Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bedi Usta yine yaptı yapacağını. Bakın şu önümde görünen makine hiç bir basmada fişeği bitiriyor. Buyurun. Şimdi gözünüzün
Mahir gel.
önünde tekrar yapıyoruz. Bakın göreceksiniz.
Atılmış.
Şu anda fişeği göster. Yok yok göster. Göster fişeği bakın. Saçması falan her şey hazır. Açık. Gözünüzün önünde. Bu yakında gelecek. Şimdi bir kere basıyoruz. Her şeyiyle birlikte. Buyurun.
Daha ayar yapmadım ustalar.
Bu ayar mayar yok. Yani olduğu gibi bak şu anda burada gözümün önünde montaladı. Bu makina fişek yapmada zorlanan kardeşlerimize bunların ayarları falan öğretilecek.
Gel gel bu tarafa Mahir.
Ondan sonra işte bir kere.
Bak.
Bir kere. Ve kenarlar falan her şeyini yapıyor.
Bakın bir tane daha yapıyorum.
Evet.
Burada çok ince bir ayar var.
Evet. Bunlar tabii hep öğretilecek. Bir sefer bastın ve iş bitti. Buyurun. Ören Çelik. Evet, çok konuşuyorlar ya, çok biliyorlar ya. Buyur, adamdaki azma bakın, azma. Bu kafa çalışıyor. Başkaları laf üretsin, biz iş öğretiyoruz.
Yan göster yan.
Şu şöyle ver, bana ver, sen bak. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın bir sefer bir. Yok önce kesmeymiş, ara kesmeymiş, bilmem ne falan yok. Bu makina gördüğünüz gibi Ören Çelik olarak Bedi Usta'nın
Daha var. Birkaç şey var. Boyaya sokacağım şimdi abi.
zekası bu makine yakında çıkacak ve müşterilerin hizmetine sunulacak.
Allah'ın izniyle. Allah
Sadece kapak açık olarak ustam arkadaşlar koyacak. Fişe yeni başlayan arkadaşlar koyacak.
yani. Burada da gösterebiliriz.
Ağız açık olarak işte bakın burada yaptıklarımız işte bu hiç ayar falan yok. Şimdi burada montaladık, daha boyası bile yok.
Yani. Boyaya gidecek yani.
Boyası bile yok. Daha boyaya gidecek, ayarlanacak. Hemen taktık. Ayarsız şekilde yaptık. Eline koluna sağlık ustam.
Türk patenti de bendedir abi. Onu da söyleyeyim.
He, patentini de aldık.
Yani.
Buradan herkese çok çok selamlar.
Ören Çelik üretir.
Evet, avcı camiası güzelleştirir. Avcı kardeşlerimizin hizmetine.